Her şey biz Antalya'da tatil yapmak istiyoruz, bize benzin parasında yardımcı olur musunuz diye bir pankart açmamızla başladı. Bu güzel insanların bizi gerçekten sevip ailelerinden biriymiş gibi görüp desteklemeleri bizi çok mutlu etti. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Büyük bir iyiliğin bir parçası olacaklardı. Bazı insanlar bilinçsiz de bu işlerden milyonlar kazanıyorsunuz, sizin paraya ihtiyacınız mı var diyerek tepki gösterdiği de oldu. Ama bizim amacımız Antalya'ya Bodrum'a tatile gitmek değil. Her gece Kültür Park'ta heykelin önünde pamuk şekeri satan çocuğun bir gece de olsa evine erken gitmesini sağlamak için para toplamaktı.
Antalyalı gençleri tebrik ediyorum. Gerçekten iyiliğe vesile olan iyilik yapmış gibiler. Çok güzel örnek oldular arkadaşlar.
Ve beklediğimiz gibi de oldu. Biz de üzerine para koyarak çocuğun bütün pamuk şekerlerini aldık.
Sizi tebrik ediyorum. İşte bir günlük sevgiyle insanlık sevindirmiş oluyor.
Sevgili peygamberimizin de dediği gibi hayrı vesile olan hayrı yapan gibidir. Herkese hayırlı.
Sağ olun.